Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ın dansı sansasyon yarattı. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Televizyon dünyasının sevilen isimlerinden Cemre Arda ve sevgilisi Gökberk Yıldırım, hafta sonu katıldıkları özel bir etkinlikte dans performanslarıyla gecenin yıldızı oldu. Magazin dünyasının ilgi odağı olan çift, aşklarını doyasıya yaşarken samimi ve enerjik tavırlarıyla izleyenleri büyüledi. İstanbul'un en gözde mekanlarından birinde gerçekleşen etkinlik, sanat ve cemiyet dünyasının ünlü isimlerini bir araya getirdi. Ancak gecenin en çok konuşulan anı şüphesiz Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ın dans pistindeki uyumlu performansıydı. Romantik müzik dinlerken birbirlerine sevgiyle bakan çift, izleyenlere aşk filminden bir sahne yaşattı. Cemre Arda'nın zarafeti ve stili ile Gökberk Yıldırım'ın karizmasıyla tamamlanan ikili, sadece magazin kameralarının değil, sosyal medyanın da gündemindeydi. Etkinlikte çekilen dans videoları kısa sürede viral oldu ve hayranları tarafından çift, yılın en uyumlu çifti ilan edildi. Binlerce beğeni ve yorum alan görüntülerde çiftin mutlu ve romantik halleri dikkat çekti. Gecenin ardından kısa bir açıklama yapan Cemre Arda, "Dans bizim için bir tutku, bu gece sadece eğlenmek istedik ama bu kadar ilgi göreceğini tahmin etmiyorduk," diyerek mütevazılığını korudu. Gökberk Yıldırım, "Cemre ile her anımız özel, birbirimizi ancak dans ettiğimizde hissediyoruz," sözleriyle aşklarının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtladı. Çiftin dans görüntülerinin ardından akıllara, evlilik mi yaklaşıyor, sorusu geliyor. Sosyal ağlarda görünmeye başladılar. Yorumlar peş peşe gelmeye başladı. Uzun süredir birlikte olan Cemre Arda ile Gökberk Yıldırım'ın ilişkisi sağlam adımlarla ilerlerken, bu samimi görüntüler evlilik söylentilerini yeniden gündeme getirdi. Şimdilik bu konuda bir açıklama yapmayan çift, dergi dünyasının en sevilen çiftlerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. İkiliyi ilerideki projelerde bir arada görüp göremeyeceğimiz ise şimdiden büyük merak konusu. Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım hayranlarından yoğun ilgi görüyor. Dans görüntülerinin sosyal medyada yayılmasının ardından Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ın hayranları çifti etiketleyip yorum yağmuruna tuttu. İzleyince içimiz ısınıyor, gerçek aşk böyle bir şey olmalı.
Ekranda da görmek istiyoruz. Bu tarz yorumlar dikkat çekerken, birçok kullanıcı da çifti bir televizyon dizisi veya film projesinde birlikte görmek istediğini dile getirdi. Hayranlarının sevgisine kayıtsız kalmayan çift, Instagram hesaplarından romantik bir kare paylaşarak tüm takipçilerine teşekkür etti. Paylaşımlarında, güzel mesajlarınız yüreğimize dokundu. Sevgiyle kalın, yazan çiftin mesajı da büyük beğeni topladı. Cemre Arda'nın son dönemde gelen dizi tekliflerini değerlendirdiği bilinirken, Gökberk Yıldırım'ın da sinema filmi projesi.